Spor Toto Süper Lig Hasan Doğan sezon öncesi hazırlıklarını Almanya'nın Marienfeld kentinde sürdüren Beşiktaş, yorucu olduğu kadar keyifli bir günü de geride bıraktı. Gurbetçi vatandaşlar antrenman sonrasında siyah beyazlı futbolculara ve teknik direktör Şenol Güneş'e sevgi gösterilerinde bulunurken en büyük ilgiyi Süreyya Soner gördü.
Oo, Süreyya Soner. Oo.
Taraftarlar otuz iki yıldır Beşiktaş'ta görev yapan emektar malzemeci lehine tezahüratlarda bulunup fotoğraf çektirdiler.
Oo, Süreyya Soner. Oo, Süreyya Soner.
Geç kaldım, geç kaldım.
Süreyya Soner.